Benim şu prenses erkek narratifiyle, erkekler artık prenses oldu söylemiyle ilgili anlamadığım bir şey var. Hadi diyelim erkekler prenses olmuş olsun. Ama abi yıllardır cinsiyet rollerini arkamızda bırakmalıyız. Cinsiyet toplumsaldır. İşte çocuk doğduğunda erkek olanı mavi giydiriyoruz, kız olanı pembe giydiriyoruz, erkek olana asker oyuncağı, kız olana Barbie veriyoruz. Ondan cinsiyetler oluşuyor diye yıllarca kafamızı yiyen siz değil miydiniz? Erkeklerin erkek gibi davranmalarının aslında tamamen toplumsal şartlandırmalar olduğunu söyleyen siz değil miydiniz? Yani bu durumda siz istediğiniz şeyi elde etmiş olmuyor muydunuz zaten? Eğer toplumsal cinsiyet rollerini aşmamız gerekiyorsa o zaman erkeklerin prenses olduğu ile ilgili şikayet etmeniz ikiyüzlülüktür. Çünkü böyle bir durumda erkeklik dediğimiz algı subjektiftir. Erkeklik ya da kadınlık diye bir şey yoktur. O halde erkeklerin prenses de olması normaldir ve prenses erkek bu durumda bir aşağılamadır. Yani siz biz erkeklerden ne istiyorsunuz anlamıyorum. Eskiden çok fazla öküz erkektik, çok fazla patriarkaldık, şimdi de fazla prenses olduk. Yani neden bizi bir türlü rahat bırakamıyorsunuz? <laughs> Neden bir türlü e, sürekli bizi kendi kafanıza göre bir kalıba sokmaya çalışıyorsunuz? Neden insanları oldukları gibi kabul edemiyorsunuz? Sizin istediğiniz kalıplarda olmadıkları için onlarla dalga geçiyorsunuz. Yani biz mutfağa ait değiliz, biz özgür ve güçlü kadınız, biz bir erkeğin yapabileceği her şeyi yaparız diye ağlayan kadınlar söz konusu erkeklere geldiği zaman erkekler çok prenses oldu diyorlar. <laughs> Ya ben bunu gerçekten anlayamıyorum. Eğer sen kadın gibi olmak zorunda değilsen, sen kadınlığın ne olduğunu tamamen kendi istediğin şekilde tanımlayabiliyorsan, o halde ne hakla erkeklerden erkekliklerini senin istediğin ve kabul gördüğün şekilde tanımlamalarını bekliyorsun? Ayrıca prenses adı altında kategorileştirilen davranışlara bir bakıyorum. Hemen hemen hepsi olgunlaşamamış şımarık kız çocuğu davranışları. E bu davranışlar zaten erkek için de uygun değil, kadın için de uygun değil. Ama demek ki sizin mantığınızda kadın böyle şeyler yaptığında sıkıntı yok ama erkek yaptığında erkek prenses oluyor. Acaba her iki taraf da bunu yapmasa, her iki taraf da şımarık çocuklar gibi değil de olgun yetişkin insanlar gibi davransa nasıl olur? Naz yapmak, trip atmak, dırdır ve şikayetle adamın kafasını sikmek, duygusal işkence uygulamak, gaslighting yapmak, bu ve türevlerindeki birçok şey kadın yaptığında normal karşılanıyor. Ama erkek aynı şey yaptığında prenses oluyor. Her iki taraf da bunu yapmasa.